Değerli kardeşlerim, e, görmüş olduğunuz yer Zİ-TUVA kuyusu. Zituva Mekke'deki Mescid-i Haram'ın kuzeyinde bulunan vadi olup Cervel bölgesinde bulunmaktadır. Cahiliye döneminde orduların uğurlandığı, Peygamber Efendimizin Mekke'nin fethinden önce gelip konakladığı, geceyi geçirdiği, sabah namazını kılıp burada bulunan kuyunun suyu ile guslettikten sonra fethe yürüdüğü mevkidir. Burası Mekke'de bulunan Zi-TUVA kuyusudur. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar suyu akan bu meşhur kuyu birçok tarihi vakaya şahitlik etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethi günü şehre girmeden Hacun tarafından buraya gelmiş, önce bu kuyudan gusül abdesti almış ve namaz kılmıştır. Daha sonra tekrar Hacun tarafı ve Gazze'den Mekke şehrine girmiştir. Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh her Mekke'ye gelişinde önce burada gusül abdesti alır, ondan sonra Mekke'ye girerdi. Neden böyle yaptın sorusuna ise Allah Resulü böyle yaptı demiştir. İsrailoğullarından gelen peygamberler Mekke'ye girmeden önce Zituva'ya gelir, ayakkabılarını çıkarıp Mekke'ye yalın ayak girerlerdi. Peygamber Efendimizin kızı Ebul As'ın eşi Hazreti Zeynep radıyallahu anh Medine'ye hicret ederken onu takip eden müşrikler burada etrafını sarıp devesine demir çubuklar dürtmek suretiyle onu devesinden düşürmüşler ve Hazreti Zeynep radıyallahu anh yaralanmış kanlar içinde geri Mekke'ye dönmüştür. Bu hadiseden dolayı karnındaki bebeğini düşürmüştür. Müşriklerin saldırısı ile yaralanan Hazreti Zeynep radıyallahu anh Hint bin, e, Hint bint Utbe sahip çıkmış ve Mekkeli müşriklere gücünüz bir kadına mı yetiyor, yazıklar olsun hepinize demiştir. Ve daha sonra müşriklere elindeki uzun çadır sırık ile saldırmıştır. Hint Hazreti Zeynep'e şöyle demiştir. Baban Muhammed ile aramızda düşmanlık olabilir ama biz kadınlar arasında düşmanlık olmamalı. Kaldı ki sen benim amca kızımsın. Düşman olmasına rağmen Hind'in bu asil hareketini Hazreti Zeynep radıyallahu anh uzun süre hatırlamıştır. Zİ-TUVA kuyusu Cervel tarafında suyu kesilmesine rağmen bina olarak etrafı çevrili konumunu korumaktadır. Rabbim sizlere de ziyaret etmeyi nasip eylesin. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm.